Merhaba arkadaşlar, ben Ecem. Kanalıma video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klunatik tepki videosu çekiyoruz. Çok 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 istedim gerçekten klunatik tepki videosu. Hadi hemen başlayalım isterseniz.
Oluyor durum.
Sakın denemeyin diyor.
Geriye doğru son derece güzel çekiyor. İlk kontrolü
Yardım çantası, ilk yardım çantası.
oyundan düşürüyor Klaassen.
Aman ya Rabbi, ne yapacaksın onu? Ay klunatik, ne yapıyorsun sen? Benim kuşlarımı da ye. Yani daha ne diyeyim? Hatta duvarı fare gibi kemir böyle. Yemin ederim var ya, bu adam her şeyi yiyor arkadaşlar. Her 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 şeyi yiyor gerçekten. Yani bizim koltukları bile yiyebilir. Kolanın şişesini bile yiyebilir. Bizim kuşun kafesini bile yiyebilir. Ay, bu arada arkadaşlar bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlar açık olur büyük ihtimalle, bilmiyorum ama şimdi devam ediyoruz.
Bir orta daha ceza alanımıza.
Hemşire şaşırıyor tabii, hemşire ya.
Dikkatli olalım
Ayıp ya gerçekten.
Bir türlü topu
Arkadaşlar bu arada insanın böyle yiyesi geliyor bir an yani. Böyle hani ıy, iğrenç falan diyorsunuz ama o sesi duyunca böyle yiyesiniz geliyor değil mi? Siz de böyle söyleyin yani yorumlarda.
Hollanda. Davy Klaassen.
Şu an yiyesim geldi.
Durum üç iki oluyor sevgili seyirciler. Depay.
Ay bu nedir? Ye ye, parmağımı da ye.
Yakın mesafe.
Hatta bizim bilgisayarı ye.
Önünde son dokunuş Luuk de Jong'dan. Depay'ın ortası. Luuk de Jong, Uğurcan. Top ağlarımıza gitti ve
Bakalım şimdi ne yiyecek? Serumu da yer. Sulu sulu. Bu ne? Ha, batikon.
Luuk de Jong'un vuruşunda
Onu içmedin mi? Ha, onu da içseydin bir zahmet.
durumu üç iki yaptı.
Bir zahmet onu da yapsaydın.
İçerisinde Hollanda milli
Her şeyi yiyorsun, onu niye yemiyorsun? Yani pardon, içmiyorsun. Yara bandını da eline yapıştıracaksın değil mi? Aman ya Rabbi. Eskiden bu arada arkadaşlar ben de okulda kağıt yedim bu arada. Gerçekten hiçbir hissiyatı yok.
Luuk de Jong
Bak bir de nasıl yutuyor ya diye.
gole imza attı. Sevillalı futbolcu.
Aman ya Rabbi. Ye ye beni de ye. Kafamı ye.
Depay sol kanada geçti.
Aman ya Rabbi, canım çekti.
Forvete geçtikten sonra
Enteresan diyeceksiniz ama.
Kenan, Frenkie de Jong.
Eh, onu niye yemedin? Onu eline başkası bas, bir tane daha varsa onu yapıştırdın.
Son yirmi dakikalık bölümde daha etkili oynuyor Hollanda ve farkı Bire indirdiler. Şimdi iki oyuncu değişikliği birden yapacak. Milli takımımız.
Eldiven mi yiyeceksin? Ye ye. Heh, çok güzel değil mi tadı?
Çalhanoğlu kenara geliyor.
Eline takacak, hayret yemedi. Normalde her şeyi yer diye biliyorduk. <laughs> Hemşirenin ağzı açık kaldı.
Biraz önce girecekti oyuna ama şimdi oyunu alıyor.
Yazık ya.
Kaan Ayhan oyuna girecek.
Heh, çok teşekkür ederiz ya. Bizlere böyle öğret. Yiyelim.
Kenan Karaman'ı da az önce oyundan alacaktı. Şimdi kenara aldı.
Ayıp ya.
Teknik direktörümüz Şenol Güneş.
Bir de ım diye yutması.
Kaan Ayhan ve Enes Ünal oyunda.
Bu ne? Ha, şu yaralarımıza falan sardığımız.
Blind, Deniz,
Bazen ayak yara olur ya ona.
Wijndal
Bu arada arkadaşlar ben bunun kamera arkasını biliyorum.
oynatmamaya çalışıyor. Memphis Depay'ı.
İzletirim birazdan. Bu bitsin.
Depay.
Ay pamuklu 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 değil yani böyle. İçinde şeyler var. Hmm, ip. İp gibi bir şey var.
Klaassen. Araya giriyoruz yine.
Abo!
Caner.
Ye ye. Dünyayı yesin. Bir dünyadan bir ısırık alsın. Telefonları yesin.
Pası.
Bence yastık bile yer. O derece yani.
Kullanacak milli takımımız. sekseninci dakika durum üç iki oldu. Klaassen ve Luuk de Jong'un golleri.
Bu arada çıkan ses güzel.
İkisi Burak'tan.
Ay hemşireye yazık ya.
Çalhanoğlu'ndan.
Üzüldüm. Bak senin yüzünden herkes ya bu şeyi görüyor.
Son bölümde
E, ağzına krem sık.
Burak Taylan.
Sık ağzına krem. Heh. Onu yemediğin kalmıştı.
Enes yerde çaldı faulü maçın hakemi.
Ne yapacaksın? Bir şey olacak. Ona bandıracak. Çünkü öyle yenir mi?
Ceza sahasının hemen dışı serbest vuruş
Heh, evet dedim ben size değil mi? Ben size demedim mi arkadaşlar?
topu. Şuradaki müdahalesi bakın. Faul yapıyor Wijnaldum. Enes topu kurtardı. Bileğine darbe. Karar faul.
Ay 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 aman ya Rabbim. Allah'ım böyle mi olacaktı ya?
Tehlikeli bir nokta.
Heh, bandır bandır ketçap gibi. Pizzayı ketçaba bandırırsın onun gibi.
Burak Yılmaz.
Bu merhem mi? Bu ne ya?
Maçta seksen birinci dakika.
Bilemedim bunun bu kremin ne olduğunu. Normalde biliyorsunuz benim, yani bilmiyorsanız da olabilir. Benim annem sağlıkçı.
Caner de topun gerisinde.
Böyle şeyleri kullanıyorlar ara sıra. Yani onu soracağım bir ara anneme. Devam edelim.
Burak Yılmaz Diyor. Burak Yılmaz'ın
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Türkiye gol atmıştı. dört iki oldu. Annem de yani bekliyorlardı dört olmasını. Devam ediyoruz. Heh, ye ye.
Bir gol.
Aman ya Rabbi, gözle yer misin diş? Diş bile yer yani. Heh, bandır bandır.
Bakın nasıl vurdu Burak. Hem barajdaki oyuncuları hem de kaleci Krul'u çaresiz bırakıyor.
Heh, heh, ye ye. Charlie'yi de ye. Orada arkadaşlar Charlie yazıyor, görüyor musunuz? Şurada bir dakika çizeyim en iyisi.
on beş
Arkadaşlar şu an çizemedim ama Charlie yazıyor orada. C H E A R L I.
dört iki oldu.
Charlie.
İşte bu kadar.
Charlie'yi de ye ya.
Ağlarında görmedi.
Ama neyse, arkadaş yenmez. Günah.
Değişikliği birden yapıldı bu arada.
<laughs> Sanki diğerlerini yemek günah değil de. Değil mi? <laughs>
Arnold oyuna giriyor. Patrick Van Aanholt. Crystal Palace'da oyuncu. Tekrar
Sıyır sıyır tabağını yemeden olmaz ki yavrum.
topu aldı. Zeki
Tabağını bitirmelisin muhakkak. Bu arada arkadaşlar e, Nilay Karacan'ı da abone olursanız sevinirim.
Burak Yılmaz
Gerçekten bekliyorum şu an abone olmanızı.
ve durumu dört iki yaptı Burak.
Onun da kanalı çok güzel. Bayılıyorum onun kanalına da. Hep ben hep izliyorum. O benim arkadaşım. İnşallah o da beni öğrenir. Bu arada şöyle bir kavga çıktı.
Köşe vuruşu kullanacak
Fanlarımız var bizim ikimizin de. Ecem Çelik fan, Nilay Karacan fan. İşte bir kavga çıktı. Sen benim YouTube kanalım iğrençmiş de. Arkadaşlar bu gibi durumlara lütfen kavga etmeyin. Biz boşuna kavga ettik. Benden özür diledi. Ben de ondan özür diledim. Konu kapanmıştı. Şimdi iyiyiz, merak etmeyin.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Devam ediyoruz bu arada.
Depay.
Heh, ye ye.
Hemen geldi Ozan Kabak karşısına.
Aman ya Rabbim ya Resulallah ya.
Sol kanada doğru pas.
Şimdi bir çocuk görürse bunu der ki anne bu adam ne yiyor?
Burak Yılmaz.
O, kadın ne diyecek? Kadına yazık. Kadın der ki kızım bunları yemeyeceksin ama der. Çocuk tamam der. Annesi de der ki e, işte serum ne, ne yiyor mesela? Krem yiyor. İşte sargaç be, bez yiyor.
Sağ kanattan çıkmaya çalışıyorlar.
Sonra çocuk gider o malzemeden vardır. Anne bak ben bundan yedim der. Annesi hemen hastaneye götürür. <laughs> Böyle bir hikaye çok komik olurdu. Ama komik değil, çocuğa da yazık. Çocuk bilmiyor ya, izliyor bu videoyu. Annesine de yazık gerçekten. Bu arada gerçek değil, ben uydurdum. <laughs>
Seyirciler
Ya niye evi yemiyorsun? Ayıp ya.
Hollanda'ya bugüne kadar gol sayısını on üçe Çıkarttık.
Tabağını bitirmelisin.
Şimdi sağ kanada açılan top. Zamanında müdahale Zeki'den.
O ne? Ben bunu gerçekten bilmiyorum şu an. Ben anneme soracağım videodan sonra.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir sıfır yenmiştik. İki kez daha mağlup ettik. Üç galibiyetimiz var ama hiçbir maçta dört gol atamamıştık.
Oy.
Dünyanın en büyük gollerinden biri Hollanda'ya.
Ne oldu be? İleri mi aldım yanlışlıkla?
Wijnaldum sağda boşluk var.
Reklam atmayalım.
Etkili gelme çabası Dumfries.
Arkadaşlar size dedim ya Kulinatik'in e, kamera arkasını göstereceğim diye gösteriyorum şu an.
Muhteşem golü. Nefis vurdu doksana Burak. Nefis bir gole imza attı. Kendisinin üçüncü milli takımımızın dördüncü golü.
İşte böyle yapıyorlarmış. Gördünüz siz de.
Aynı şekilde kaldığı yerden
Şimdi yorumları çok merak ediyorum.
devam ediyor Burak Yılmaz.
Bir dakika, Klunatik mi yorum vermiş, ne vermiş? Ben ilk defa görüyorum. Çok güzel ama anlamadığım bir şey var. Bu kanalın güzel olması ama dört abonecisi yani abonesi on, dört abonesi olması inşallah daha çok olur. Teşekkürler, benim de hayalim.
iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası eleme
Azerbaycanca yazmış. Zeynep Zeyn, yani Zeynep Süleymanova. Bu arada kanalı kapatmayı düşünüyordum. Arkadaşlarınızla paylaşın sevinirim. Bu bana çok iyi moral verdi. Kedi Gülücüğü TikTok kanalı ben abone olurum demiş. Ben artık iki, dört yüz iki abone. Ben ben size abone oldum. İşte Mihriban Prens. Teşekkür ederim. Ben de sana oldum. Yani böyle yazışmalar işte. Ay.
Enes vurdu kafayı.
Arkadaşlar neyse Klunatik de izledik yani. Klunatik. Gerçi yemin ederim Klunatik ya.
Üç buçuk dakika.
Bu arada arkadaşlar aramızda geçen kavgayı göstermek istiyorum.
Sağ kanada pas.
Kötü bir şey değil sadece.
Berghuis. Geriye doğru Deli.
İyi, teşekkürler. Ecem, yani arkadaşım bu arada merhabalar, ben sizin fanınızım. Bu babamın hesabı olduğu için ismi böyle. Çünkü babam öğretmen de onun için. Şimdi asıl konuya geldik.
Sağ kanada.
Fanım demiş ki fanım, arkadaşlar Ecem Çelik'in fanıyım. Lütfen böyle kıskandığın gibi şeyler söylemeyin. Ben onu çok seviyorum demiş. Yanıtlara bakalım. He he onun kanalı iğrenç yani ıy. Biliyor musun sen de iğrençsin dedim. Biliyor musun sen de benden kötü kanalım var, kanalımdan kusacağım dedim. Ya arkadaşlar bunlar kötü şeyler, gerçekten sevmiyorum. Ya bir daha da yazmam. Bir arkadaşım fan yani arkadaşım demiş ki fanım olabilirsin ama arkadaşıma öyle demen hiç hoş değil. Ben sana söyleyeyim yani. E, fanı da demiş ki tamam özür dilerim.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Arkadaşlar bir videoyu bir dakikalığına durdurdum çünkü annemin arkadaşı aradığı için. Şimdi bakın tamam özür dilerim demiş.
Yapacak milli takımımız
Ama arkadaşımdan özür dile demiş Nilay. O da tamam ki Ecem, Ecem Çelik tamam özür dilerim Ecem Çelik yazmış. Güzel güzel böyle arkadaşım ne yazmış Allah'ını seversen. Ya Ecem'le dalga geçin dalgasını alırım demiş. Mükemmelsin Buğlem.
geliyorlar. Depay.
Nilay'ın fanı da demiş ki çünkü YouTube'a yeni başlamış olmana rağmen çok güzel videolar çekiyorsun. Bir şey değil demiş. O da ne, ne olduğunu anlamadım gerçekten.
doksanıncı dakika
Klunatik. Devam ediyoruz. Klunatik sen neysin be?
son talimatları
Bunu izleyelim o zaman.
Kahve ile Coffee
Ya reklam vermiş oldum. Yemin ederim reklam vermiş. Devam ediyoruz. Çocuklar izlemesin mi diyor.
Kaptanımız muhteşem.
Ne bileyim işte izleyin <laughs> boş verin.
Biri penaltıdan üç
Hemen şöyle yapayım.
Milli takımımız
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir insan fatura yer mi? Ha pizza söylemişsin. Normal pizza değil mi bu? Ha, bir de böyle elini şey yapıyor ya. Klunatik. Nesin sen ya?
yapacağız.
Bu arada canım pizza çekti. İki gün önce yedim ama yine de canım çekti. <laughs>
Üzerine düşeni fazlasıyla yaptı Burak.
Arkadaşlar bir dakika, bu arada ben de kola içeceğim. Şu an onun yüzünden her şey canım çekti ya. Yemin ediyorum ki size.
Karşılaşma.
Kolamı da açtım. Hemen devam edelim videoya.
on beşinci dakika Hakan Çalhanoğlu'nun pası Burak Yılmaz'ın golüyle bir sıfır öne geçtik. otuz üçüncü dakikada Okay Yokuşlu'yu ceza alanına girerken düşürdü Malın.
Birazcık kolamdan içtim yani. Devam ediyoruz.
Burak tek bir vuruşta durumu
Ay cihaza bağlanma.
İlk yarı bu skorla kapandı.
Aa.
İkinci yarıda Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Döndü, kaleyi gördü. Sert vurdu.
Ye ye beni de ye beni. Hatta elimde şu an telefon var ya. Arkadaşlar hatta şu an elimde telefon var ya. Telefonla bile yiyebilirsin. Yanımda çaydanlık var. Onda da sıkıntı yok. Ye.
yetmiş beşte Klaassen, yetmiş altıda Luuk de
Arkadaşlar bu adam aç kalsa yemin ederim evde yemek olmasa çamaşırını bile yer ya.
oluyor derken muhteşem bir golle dört iki yaptı durumu.
Ha yala onu. Aferin.
Pas biraz daha ileriye gidince top ileriye. Frenkie de Jong'un pası.
Şimdi arkadaşlar başka videosuna geçtik.
yüz yirmi beş günlük bir aradan sonra milli takımımız nerede kalmıştık diyor.
Ah ne yiyorsun? Karnı gurulduyor ya.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hamburger. Kim sevmez ki? Yalnız benim anneannem sevmiyor.
Eleme grubuna iyi bir başlangıç yapıyoruz.
Abo.
Bugüne kadar dört gol atamadığımız Hollanda'ya tam dört gol attık.
Karton.
Açılış maçında.
Abo.
İlk mücadelesi.
Dünya futbolunun devlerinden Hollanda karşısında
Adam sana ne diyeyim ben ya?
dört iki yaptık.
Aşçı adam ağzını açmış bakıyor ya.
Oyun devam ediyor. De Ligt.
Bu ne?
Hamle yapan oyuncu sağ kanada döndü.
Milkshake mi? Büyük ihtimalle milkshake veya koladır ama kolaya hiç benzemiyor.
Pası. Wijnaldum. Arkasında hareketlenen topu alan Frenkie de Jong.
Patatesi de ye.
Derin pas ceza alanına.
Aferin. Aferin oğlum, tabağında yemek bırakma.
Uğurcan muhteşem bir müdahale, korner.
Arkadaşlar.
onuncu korneri Hollanda milli takımının.
Sihir yaptım, bitti. He onu aman yarabbi, pipeti yiyor, pipeti de ye. Ayıp olur. Bardağı yesene.
Dikkatli oyuncularımız.
Abo o bardağı yemezse oğlum tabağın bitmeli.
Mükemmel çıkartıyor yine.
Oba üstüne de giriyor.
Dumfries.
Git ya.
Bir orta şansı
Git ya. Klunatik ne yaptın? on milyon.
karşılayan Umut penaltı.
Klunatik on milyon. Ama herkes klunatik niye izliyor ya? Abo.
Penaltı noktasını gösteriyor.
Çocuklar böyle şeyler yapmayın lütfen.
Ozan'ın yaptığı hareketi penaltı olarak değerlendirdi Michael Oliver.
Diş, adam diş bile yiyor. Siz ne diyorsunuz? Adam diş bile yiyor, diş.
Ozan sarı kartta görüyor.
Adam asma videoları çekmiş.
Bu pozisyon sonrasında dört iki üstün durumdayız.
Heh, bunu izleyelim Allah aşkına. Yani gerçekten.
Hollanda penaltı kullanacak. De Ligt hareketleniyor.
Klunatik ben sana ne diyeyim? Ne diyeyim ben sana? Şiş balonla oynayacağına ben bu videoyu izledim bu arada.
İşte bakın. Yan yana iki oyuncu. Bu pozisyonda penaltıyı önceletti İngiliz hakem.
Bezelye yapıyor.
Son saniyeler. Durum dört iki.
Adam ne yapmış be? Klunatik.
Kalede dikkat.
Klunatiksin adın gibi.
Memphis
Klunatik ne demek bu arada ya?
Uğurcan.
Arkadaşlar klunatik ne demek bakalım hemen. Gelin bu videoyu açarız sonra ne olacak yani.
Üst üste iki pozisyonda kurtardı Uğurcan.
Aba.
Mükemmel.
Neyse Klunatiğe devam edelim bakmaya.
Depay'a izin vermiyor.
Sosis mi yapacak? Evet, sosis yapacak.
Galibiyete çok yakın Ay Yıldızlı Milliler.
Bezelye ile sosis mi?
Topu karşılayan De Ligt kronometrelerini kontrol ediyor İngiliz hakem.
Gerçekten mi? Palyaço izliyor adamcağızı.
Wijnaldum faulü çaldı. Maçı da bitiriyor.
Adamcağız dedim, klunatik.
Karşılaşmanın hakemi Michael Oliver.
Abo patladı.
Penaltıda topun ağlara gitmesine engel oluyor Uğurcan Çakır.
Abo nasıl yiyor?
Mükemmel iki kurtarış sonrasında penaltıyı da izin vermiyor.
Heh, içeceğinden de iç. Heh.
Penaltıya da geçit vermiyor ve üç puanla başlıyoruz.
Damlat üstüne de.
iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası eleme grubu maçlarına G grubunda güçlü Hollanda'yı dört iki yeniyoruz.
Abo patladı. Arkadaşlar ya. Bu arada on sekiz dakika çekmişim.
İşte bakın Depay'ın vuruşu, Uğurcan mükemmel kurtarıyor, sonra mükemmel uzanıyor.
Dök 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 ya. Ayıp olur dökmezsen onu.
Hani dedik ya en sağlam yerimiz kalemiz diye, ama müthiş oynadık ve bizim çocuklar yüzümüzü güldürmeye devam ediyor.
Charlie'ye niye vermedin? Oradan belki çocuk seni izliyor.
Burak Yılmaz'la Ozan Kabak'la, Çağlar Söyüncü'yle, Okay Yokuşlu'yla, Yusuf Yazıcı'yla, Hakan'la ve diğerleri dört iki yeniyoruz tarihimizde ilk defa Hollanda'ya dört gol birden atıyoruz.
Çok yaşa baba. Babam hapşurdu. Abo, dalı niye yemiyorsun? Dalı yiyeceksin değil mi? Yesene.
Açılış maçında Dünya Kupası'nı ve galibiyetle başlıyoruz.
Senin yutmanı bekleyemeyiz biz. Heh. Aferin.
Dünya futbolunun en güçlü
Bir dakika, o patlatmasını izleyelim mi? Ay ay.
üç kez final oynayan seksen sekizde bin dokuz yüz seksen sekizde Avrupa şampiyonu
Buralarını izlemek istemiyorum, midem bulandı. Ha, ne kokuyor? Balan koka... Balan.
başlıyoruz.
<laughs> Balan ne demektir ya? Balon kokacak.
Şenol Güneş'e de canı gönülden teşekkür ediyorum bir kez daha.
Ayıp ya. Ha, onu yapmadın kalmıştı. Ha.
Birinci maçıydı milli takımımızın başında.
Abo bulaştı. Yemin ederim bulaştı.
İmza atıyor.
Sarı oldu. Abo bir de nasıl siliyor? Kibar bile değil bu adam ya. Acık bari insan yanına bir peçete alır.
İyi direndi.
Abo.
Güçlü Hollanda karşısında
Helal ya. Üstüne de geğirmesi.
yarına umutla bakıyoruz.
Üstüne geğirmesine ne diyeceğiz biz arkadaşlar? Ayıp ya. Gerçek ayıp ya. Arkadaşlar klunatik ne demekmiş hemen bakalım mı? Klunatik ne demek? Klunatik ne demek? Klunatik ne demek? Ne demek? Klimatik nedir ya? Klunat, klimatik demedim ki ben. Ay, ayıp ya. Klu na klunatik ne demek? Klunatik. Ekşi sözlük. Ondan bakalım. Hadi açıl. Kanalı bile vermiş. Klunatik ne demek? Ya çıkmadı ya. Klunatik de çıkmadı. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Eğer bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.